Selam millet, ben İlhami. Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu maşallah dayı diyeceğim. İsmini telaffuz edemiyorum çünkü. Onunla konuşmuştuk. Neyse biz yolumuza devam edelim. Bu adam da her şeyi biliyor ha. Nereden biliyor bilmiyorum ama. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İçimden bir his sezon finaline yakınız diyor. Buradan ilerleyeceğiz. Bakalım hangi yoldan ilerleyeceğiz. Burada da yol bulması biraz sıkıntı aslında. Bak burada bir halat daha var. Bundan çıkacağız herhalde ya. Daha yeni tuşum takıldı. Çat diye ses geldi. Yeteri kadar dinlendim mi? Biraz daha dinlen. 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 İyisin koca adam. Artık tırmanabilirsin. Haydi dayanırsın haydi. Bence dayanırsın. Daha iki yer değil, değil mi bura? Yeni bir yer gibi duruyor ama. Aynen yeni bir yermiş. Gerçi orada halat kopmuştu. Buradaki halat sağlam. Denge işleri yok mu? İyiyken ağaç kütüğünü kocaman yapmışlar. Yani geniş yapmışlar. Kolay kolay düşmüyorsun. Üşüme sesi. Hava kaç derece ki? -7 hissediyorum. Bir şey olmaz. Sen nelere nelere dayandın. Koca yürekli Mackenzie. Aslında telif sıkıntısı olmasa arkaya bir tane de müzik açacağım da. Oyun oynarken iyi gidiyor aslında. Ama işte telif sıkıntısı var. Neyse kendi başıma oynarken dinlerim.
Hasır otu. Oyunun başlarındayken ne kadar zorlanıyordum. Hep bunlardan yiyordum, hasır otundan. Rüzgar esiyor ama korunuyorum görünüyor ama korunmuyorum da. Ha, çok soğuk. Dur, hipotermi falan gerçekleşmesin. Yol burası değil mi ya? Yanlış mı geldim? Ya da buradan bir yerden tırmanacak mıyım? İçimden bir his yanlış geldim diyor ama. Nereden gideceğim ya? Başka böyle tırmanabileceğim bir yer. Ama tırmanılmaz. Ya da herhangi bir geçit. Ya bu tarafta kapalı. Yukarı doğru giden bir yol falan. Acaba. Buradan ilerlesem. Bir yol yok gibi. Yok. Ben oraya nasıl gideceğim ya? Yanlış geldim galiba. Neyse, burada görmüş olduk. O zaman tekrar aşağı iniyorum. Galiba. Bir de aşağıda deneyim şansımı.
Need to find some place to escape this cold.
Ya haklısın Mackenzie. Ona bir şey demiyorum da. Bir de ben yol bulabilsem. Bazen işte böyle yanlış yollara saptığım oluyor. Ya oyunda zıplama yok. Ben zıplamaya çalışıyorum.
O zaman geri aşağı mı ineceğim? Yoksa bu tarafta başka bir yol mu var? Da yok. Yok. Maalesef ki yok. Ateş yakacağım lan. Bulmam lazım. Şöyle korunduğum bir yer falan varsa eğer. Ne oluyor lan? Nereye gidiyor? Müzik adam korunma işaretini çıktı. Sanki bura korunaklı gibi ama. Ben kuramıyorum ki.
Never felt so cold in my life.
Kuramıyorum. Kurmama izin vermiyor. O zaman tek bir şansım var. Aşağı inip aşağıda bir yerde. Alt kısımda bir yerde ateş yakacağım. Bence dayanır. Bana hemen korunaklı bir yer lazım. Esneme işte, esneme. Bu taraftan gittim, yukarı çıktım. Neyse. Burada bir mağara vardı. Ve yanlışlıkla taş de açtım. Evet. Hızlıca bir ateş yak. Yak, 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 yak. Bu ateş yanarken siz de kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz.
Come on.
Bunları bir düşünün. Bir kez daha ateş. Bence gayet makul bir teklif. Ateş yanarken bunları yapabilirsiniz.
Turned out pretty well.
5 dakika ne ya? At kömür at. Burada fazladan var galiba. Yok, sedir ağacı. Sedir çırası. Ağacı ne ya?
I'll be hungry later.
Ya bayağı tamam. Buradan yol var mı? Yok. Ben şuraya bir tane de yatak. Dur. Yakıt ekle. 2 saat. Gerçi soğuktan korunuyordum ama yine de her ihtimale karşı. Şimdi bunlardan birkaçını atmam lazım. At. At. Hazır aklıma gelmişken bunları yapayım. At. Bu kadar uyku yeter herhalde ya. Aldım mı? Uykumu almışım. Başka bir yol mu var acaba? Çünkü o tarafta bulamadım yukarıda. Tavşan kardeş, tavşan kardeş. Kaçmıyor da bir tanesi. Bu kadar dinlendiğin yetmiyor mu sana? Burada da başka yol yok. Dinlen hemen şurada biraz. Otursan daha hızlı dinlenir misin? Dinlenmiş, güzel. Kalk.
Mackenzie, Mackenzie. Ah bir sen eksik. Burkulma riski. Ve aşırı yoruldum. Düşme sakın. Sakın düşme. Çıktın, çıktın, çıktın. Haydi. Zorla kendini, çıktın. Aferin sana.
I'm feeling so drained.
Gene geldik buraya. Çünkü başka bir yol bulamadım. Enerji içeceği de içmek istemiyorum ama mecbur kalabilirim. Çünkü pek bir enerjim yok. Rüzgardan korunuyor mu? Gerçekten korunuyor. Isın da arttığına göre galiba korunuyor. Hemen 3 saat uyusana. Aslında bir bitki çayı işime yarayabilir. Bir saat daha uyu. Her ihtimale karşı. Zorda kalırsam enerji içeceği içeceğim.
I need to find food.
Energy drink. Neyi gözden kaçırdım acaba ya? Buradan çıkacak bir yerim yok. Yani tırmanabileceğim bir yer yok. Tırmanmayacaksam ne yapacağım peki? Ya da herhangi bir mağara falan mı var acaba?
Burası mağara mı? Evet. Burası mağara. Milton bölgesinden ayrıl. Yolu buldum.
Anything right about now.
Hemen bir enerji var ya. Bu ateşin kendine hayrı yok. At at. At. At şunu yak. Bu taraftan geldik zaten. Hızlıca çıkayım da. Sol tarafta ışık var. Tavşan leşi kaz. Ayı falan çıkmaz değil mi lan? Aman çıkmaz. Bir de onunla uğraşmayın. Yolun sonu mu? Değil. Bayağı da geniş bir mağaraymış. İki tane kömür alayım da. Yeter. Bir işaret şöyle. Gece şurası ve burkulma riski. Su iç. Ve çıkış. Çıkalım. At bunu. Mağaza. Ne mağazası ya? Mağaradan ayrıl.
Sun's setting. It's gonna get a
At. Ayıyı çağırdım çağırdım geldi bak işte. Sık Mackenzie sık. Muhtemelen bana vermeyecek. Öldü mü acaba?
Ayıyı öldürebildim acaba? Hızlıca geçirelim. Bu güzel, harika oyunu. Gerçekten harika bir oyun. Yaptıkları için bu ekibe teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.